Kızım niye bizi erkenden dükkana getirdin ha? Zaten ustalar gelip kendi işlerini yapacaklar. Bizim dışarıda dünya kadar işimiz var.
Olsun, biz başlarına duralım.
Elif, sen bir baksana bana. Senin içini kemiren şey nedir kızım? Ha? Hadi anlat.
Anne. Boş ver, sonra konuşuruz.
Elif, Elif'im. Canım, canım kızım. Ben senin annenim. Hadi anlat.
Anne, ben...
Günaydın.
Ah, günaydın oğlum.
Hadi Elif, bize gidiyoruz.
Neden?
E bizimkiler kahvaltıda bizi bekliyor. Birlikte söyleyelim evleneceğimizi.
Ölürüm de evlenmenize izin vermem. İmkanı yok.
Anne. Şaşırdın, aklın karıştı ama ne olur bir dinle.
Neyi dinley... Neyi dinleyeceğim Elif? Sen iyice raydan çıktın. Kendi başına işlere kalkışıyorsun. Bunun hiç önünü ardını düşündün mü? Başına neler geleceğini. Olmaz dedim mi olmaz.
Düşündüm tabii, düşünmez olur muyum hiç?
Sultan Hanım bakın ben kızınızı seviyorum.
Hani bunlardan uzak duracaktın? Ha? Hani kendi ayaklarının üzerinde duracaktın? Dükkan dedin, öyle dedin, böyle dedin. Ben de sana tamam dedim. Peki bu evlenme işi nereden çıktı şimdi? Ha? Yörükanlardan kaçarken bunlardan biriyle evlenmeye niye kalkışıyorsun?
Ben Yörükhan değilim Sultan Hanım.
Bal gibi de Yörükhansın. Soyadın farklıysa ne olmuş? Onlarla aynı evde oturuyorsun. Dayın Kahraman, anneannen de Kıymet Hanım değil mi?
Sultan Hanım lütfen.
Yeter be. Bıktık artık sizden, bıktık. Düşün artık yakamızdan, yeter.
Anne, Kerem Bey iyi niyetli. O bizim iyiliğimizi düşünüyor, kötü bir niyeti yok.
Bana bak. Karşılıksız hiç kimse kimseye yardım etmez. Bunun da niyeti ortaya çıktı zaten. Bakalım bundan sonra senden neler isteyecekler. Ama yok. Ben artık buna asla izin vermeyeceğim.
Anne nereye?
Yörükhanlara haddini bildirmeye.
Sultan Hanım.
Anne! Anne bana bunu yapma!
Ya Elif özür dilerim. Ben annenin söylediğini sanıyordum. Üzülme ne olur. Ben şimdi konuşacağım annenle. O da bizi anlayacak. Sen sakin ol. Burada bekle beni olur mu?
Emniyetteki ifadeni de okudum. Mallar yüklenirken aracın başında değildim diyorsun. Bu senin işin değil mi? Yani sonuçta aracın içindekilerden sorumlu kişi sensin. Ne yapıyordun o sırada?
Öyle de beyim. Araba yüklenirken uzun yol öncesi biz de kendi işlerimizi hallederiz.
Yükleme yapan kişi de suçu senin üzerine atmış.
Kendi yapmadıysa suçu başkasına atacak tabii. Ben ne diyeyim ki şimdi? Bana kalırsa onun da günahı yok. Yol boyunca bir sürü yerde mola verdim. Belli ki orada bir yerde bırakıp kaçmışlar.
Ha. O kadar eroini tıra yükleyecekler, sonra işin peşini bırakacaklar, öyle mi? Sen kimi kandırıyorsun kardeşim? Sen yapmadın, o yapmadı. Peki kim koydu bu pisliği benim mallarımın içine?
Beyim.
Bak sana son kez söylüyorum. Bildiğin bir şey varsa söyle.
Beyim vallahi ben bir şey bilmiyorum. Ekmek çarpsın.
Allah'ım kötü bir şey olmasın, ne olur kötü bir şey olmasın. Bir hata yapmasın annem.
Günaydın abla. Biz mutfak için gelmiştik.
Tamam geçin.
Tamam. Arabadan malzemeleri alıp geliyoruz.
Madem söyleyeceklerim bu kadar, çık. Yalan söylüyor. Her halinden belli.
Ben de şüphelendim Kahraman Bey.
Bu adam hakkında her şeyi araştırsınlar. Ne yer, ne içer, kimle görüşür, nerede yaşar, kaç parası var, her şey.
Tabii Kahraman Bey. Zaten üzerinde çalışıyorduk. Arkadaşlara söyleyeyim daha detaylı çalışsınlar.
Çabuk olsunlar, peşinde bırakmasınlar.
Umarım beğenirsin.
Kahraman Bey, ya hiç gerek yoktu.
Bugün senin doğum günün. İçimden geldi.
Ama bu güneş şeklinde.
Ben üzülünce güneşe sığınırım demiştin. Ben de onu hep boynunda taşı istedim.
Çok güzel. Çok anlamlı. Çok teşekkürler. Hiç çıkarmayacağım.
Bu nakliye firmasının başındaki adam Harun. Hala yurt dışında mıymış?
Evet, Çin'e gitmiş iş için.
Tabii tabii. Eminim öyledir. Bence bu işin içinde o adam da var.
Olabilir. Böyle bir zamanda sırra kadem basması biraz şüpheli Kahraman Bey.
Kaçsın bakalım. Biz de onu yakalayana kadar kovalarız. Efendim?
Bu tır şoförünün banka hesaplarına ulaştık Kahraman Bey. İki kere üst üste hesabına para yatmış.
Belliydi zaten.
Elifciğim hadi ama üzme kendini.
Nasıl üzmeyeyim Ayşe? Ya annem gidip bebek kızımın derse ne yaparım ben ha? Mahvolurum. Daha doğmadan bebeğimi alırlar karnımdan. Kerem Bey bile kurtaramaz beni o zaman.
İyi de sen böyle kendini yiyip bitirince bir şey mi oluyor? Bak bebek de etkilenecek. Hadi sakin ol biraz.